Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne geldik. Şimdi giriş yapıyoruz.
Evet, giriş yapıyoruz şimdi. Bakın şurada kuş var.
Evet. Giriş yapacağız.
Evet. Gişeden şu an bilet alıyoruz. Birazdan giriş yapacağız. Kızlar, heyecanlı mısınız?
Evet. Çok heyecanlı. Burada kaplumbağa var mı?
Bilmem, bakalım var mı?
Evet, geldik arkadaşlar.
Evet. Şimdi geldik. Burada minyatürler var.
Böyle ağaçlar bizi karşılıyor. Sanki ağaç ormanı. Şimdi giyiyoruz.
Evet, burada fil var ama güneşten fazla gözükmüyor. Şurada zürafa var.
Şurada da zürafa var. Zürafa çok güzel. Üstüne binmek isterdim.
Diyorum ya. Diyorum, onun için diyorum zaten.
Ay çok güzel. Tamam. Yapabilirim.
Bu da Safari Park için otobüs.
Evet. Maymun var. Maymun bizi karşılıyor burada.
Birazdan gerçeğine gideceğiz maymunun.
Evet. Geldik arkadaşlar. Şimdi maymunlara giriyoruz.
Evet. İleride. Hadi gidelim.
İleride bak şurada. Burası.
Evet. Kafeste hepsi değil mi?
Evet, orada da. Sesleri geliyor bile.
Evet, hafif sesleri geliyor şu an. Evet, bak nasıl bağırıyorlar.
Kapağına bak.
<laughs>
Burada kalpleri var.
Sesleri bak bak duyuyor musunuz?
Ay çok güzel.
Evet.
Hadi gidelim tarafta. Maymun evi yazıyor burada.
Evet, maymun evi yazıyor. Ve geldik.
Aa.
Bakalım. Evet. Hadi geçin bakın bakalım.
Bak gözünü gösteriyor.
Ay ay ay. Bak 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 bak. Gelin bu taraftan bakın. Gelin gelin gelin. Evet arkadaşlar, burada bebek var.
Bebek, bebek maymun. Oha çok tatlı. Anne. Çok tatlı. Merve git anne gidelim.
Bak.
Git git maymun teyze.
Bak.
Çok tatlı.
Bak içinde var.
Çekirdek, çekirdek.
Şuradan bakalım.
Yavrulara bak.
Bak.
Buradalar.
Nasıl? Çek nasıl?
Çekirdek veriyoruz. Bakın şöyle aldı hemen, bak nasıl yedi.
Aha.
Ay ne güzel yiyor.
Aha öbürünü de kovdu.
İtti onu. Diğeri de geldi. Bir daha ver.
Hayır çocuklar atmayın.
Yazık. Çok yakın.
Ne oldu? Ay çok küçük şu.
Ya maymun çıktı.
Mesela.
Annesi yemiş mi?
Elim girmiyor mu?
Ne oldu bunun?
Hemen alıyorlar çekirdekleri.
Sadece bir tanesi alıyor, öbürleri alamıyor.
Hmm. Aa, büyük geldi.
Ay
Şurada arkada kocaman var.
hepsini bitirmeli.
Oha! Nerede? Çok büyük.
Diğerlerine vereceğiz, hepsini bitirmeli.
Nerede?
Diğerlerine de verelim.
Merve hepsini bitirme.
Ay şurada minnaklar var küçük küçük.
Oha! Şuna bak, şuna bak gel.
Tamam.
Tombalak, tombalak, tombalak.
Diğer tarafa da gidelim.
İşte Zehra tombalak var bak. Ahsen abla burası.
Burada.
Şuraya. Burası neresi?
Buradaki maymunların ismi yeşil maymunmuş Velvet.
Atlayan maymunlar.
Çok gerideler, fazla gözükmüyor ama şurada.
Ay şu bebeğe bak.
Evet. Nasıl zıplıyorlar.
Onları almıyorlar ki Mustafa.
Alamaz ki.
Onları almıyor.
Oyuncakları da var. Oyuncakları da varmış.
Şunlar güzeller.
Oha! Anne niye giremiyoruz?
Şurada büyükler var kocaman. Şimdi başka bir hayvanın yanına gidiyoruz.
Evet. Çok güzel burası.
Evet. Çok güzel değil mi?
Evet.
Ama kötü kokuyor biraz.
Evet, değil mi? Anne ne kokuyor? Anne, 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 Evet gidiyoruz. Acaba kim bizi karşılayacak?
Evet, sırada hangi hayvan var? Bakalım. Bu kafeste hiç maymun yok zaten.
Evet. Yılanlara en son gireceğiz galiba.
Evet.
Balıkla yılanlara. Yılanlara girelim. Burada ne var acaba?
Bilmem.
Yılan, yılan, yılan.
Burada da gölet var.
Arka...
İçinde
Balıklar mı var?
flamingo var, ördekler falan var.
Araba var Amerika.
Dikkat et, gel buraya Merve.
Merve balıklar.
Merve yanıma.
Gel karşıya geçelim, gelin.
Arkadaşlar buranın ismini söylüyorum. Gaziantep Hayvanat Bahçesi. Siz de buraya gelmek isterseniz gelin.
Evet. Burada yapay gölet var.
Burada su sıçrıyor. Ay çok güzel. Aa, köprünün üstünden geçebiliyoruz.
Ama içinde hiç ördek falan yok. Sadece yapay gölet var. İçinde ördek yok.
Köprüden geçebiliyoruz.
Evet, gelin köprüden geçelim şimdi.
Köprü.
Geçin bakalım.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Merve koşa koşa gitti tabii.
Önden git anne.
Flamingo var.
Evet. Aha, buradalarmış bakın.
Evet. Aa!
Siyah beyaz.
Arkada da kaplumbağa varmış Fatma.
Nerede kaplumbağa?
Bakın burada yüzüyorlar.
Kaplumbağa.
Buradan su çıkıyor.
Nerede kaplumbağa?
Çok güzeller değil mi?
Evet. Çok güzel. Buradan da çok güzel.
Burada bir şey yok.
Evet ama çok güzel. Ay, çok iyi.
Evet, köprümüz de çok güzel.
Şurada da balıklar var.
Evet, orada da balıklar var.
Yılan da var içinde.
Birazdan gireriz.
Ay yılanlar yüzüyor baksana.
Çok güzeller.
Ay ay sana da böcek var.
Evet, olabilir.
O ne böceği?
Şöyle siyah, beyazı hepsinden var. Ördekler çok güzeller.
Aslan abla o ne böceği?
Bilmem. Kırmızı bir tane böcek.
Anne böcek var. O ne böceği?
Şurada kaplumbağa var da.
Kıpkırmızı.
Orada kaplumbağalar var taşın üstünde.
Aa, bakalım.
Bak şunun üstünde.
Nerede?
Bak şu taşın, bak oranın içinde. Git git.
Gel, kaplumbağalar varmış. Bakalım oraya da. Koşun. Şurada bak, burada.
Nerede? Burada mı?
Gel gel burada.
Ha, burada burada. Aa evde. Nerede nerede?
Nerede abi? Nerede?
Bakalım.
İşte burası.
Evet, bakın.
Kaplumbağa.
Bir sürü kaplumbağa var.
Yürüyor. Kaplumbağa yüzüyor.
Arkadaşlar güneşten dolayı gözüküyor mu bilmiyorum ama bir sürü.
Bir sürü var. Şurada bir tane var, uyuyor. Çok yavaş.
Ay çok güzel.
Evet, çok yavaş büyüyorlar. Çok güzeller.
Bir sürü var o da.
Çok yavaş.
Şimdi sırada ne var?
Yılanla balıklar.
Evet, koşun bakalım gidelim.
Yılanlı
Koşun. Evet, sırada balıklar var. Oraya gidiyoruz.
Neresi abi? Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Ay. Ay gidiyoruz. Bakın şurada çok güzel gözüküyor. Geldik.
Evet, kapkaranlık geldik. Gelin hadi tek tek bakalım.
Ne balığı?
Ot, burası pirana, otçul piranalar.
Baba piyano var.
Ama otçul. Et yemiyor.
Ay çok korkuyorum ben buradan.
Gel buraya bakalım. Burası da koi balığıymış.
Bunlar bir şey yapıyor mu?
Hayır, zaten içindeler, bir şey yapamazlar.
Elime Ay çok güzel.
Burada kristal köpek balığı var. Güzel mi?
Kristal köpek balığı mı?
Evet. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Midas cikletmiş bak ismi. Bak bu astronot balığıymış.
Şuraya bak, burada da.
Bak bu da bıçak balığı. İsmi bıçak balığıymış.
Ay uçağa benziyor.
Evet.
Burada resimleri var zaten.
Hı hı.
Ay bu ne? Fatoş balığı.
Aa evet.
Fatoş balığı mı? Fatoş balığı. <gasps> Fatoş gözlerine bak.
Ay nasıl oynuyor bak gözleri değil mi?
Oha çok güzel. İsmini de biliyorum ha.
Evet.
Okumadım yazıyor.
Aferin.
Fatoş balığı. Fatoş balığı.
Bıçak balığı yazıyor ama kızlar fatoş balığı diyor.
Fatoş balığı.
Burada da vatoz var bak Zehra. Evet.
Neydi?
Yengeçler nerede? Yengeç nerede?
Bu otçul piranaydı.
Yengeç.
Evet, şimdi biz balık yerinden çıktık. Başka bir yere gidiyoruz. Bakalım sırada hangi hayvan bizi karşılayacak.
Evet arkadaşlar, yılana giydik, biz oraya çekemedik. Balığa girdik.
Evet, orayı çekmedik. Küçük izleyiciler için. Orayı çekmedik. Şimdi bakalım ne var burada. Ayı var, bakın koşun. Burası ayı bak. Bak bak dışarıda. Bak.
Göremiyorum.
Bak bak şurada.
Ha? Nerede?
Şurada. Kocaman.
Hala kocaman. Yırtıyormuş. Yırtıcılar yırtıyormuş.
Evet.
Aa, şurada da evine giriyor Zehra.
Ha, evi var bak, orada evine girdi.
Aa, şurada ne var? Aslında da şurası zürafa evi. Yavru ayı.
Evet.
Yavru ayı.
Ayıya iyice bakın. Birazdan da başka yere gideceğiz.
Yavru ayı bak şurada.
Hani nerede?
Bak yavru ayı şurada.
Evet, şurada da iki tane var.
Şurada var.
Çok güzeller. Çocukları hayvanlardan uzak tutunuz diyor.
Burada goril. Goril var.
Aa evet, kanguru kanguru. Geçin orada bakalım. Geç bakalım, geç geç geç.
Kanguru.
Ay.
Kanguru. Hey kanguru. Kanguru.
Bak çok güzeller.
Kanguru.
Gelin bakalım o tarafta ne varmış.
Aslında şuradaki yaptığımı yapıyor. Oha. Yerde. Oha.
Bakın burada.
Oha. Dövüşüyorlar.
Evet, iki tane ayı. Bunlar ne yapıyor?
Suyun içinde kavga yapıyorlar.
Ay.
Havuzları da varmış. Ama yemyeşil, iğrenç.
Dövüşmüyorlardı.
Birbirlerini <laughs> öldürecekler.
Bence karı kocalar.
<laughs>
Birbirlerini ısırıyorlar. Düştü. Çok güzel. Neden ısırıyorlar? Arkadaşlar birbirlerini ısırıyorlar resmen. Hadi Akşam. Abla ilerle ilerle. Çok güzel.
Hayır düşersin.
Ay böcek. Böcek. Suda Meryem teyze. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi.
Evet. Şimdi de jaguar.
Kaplan.
İçinde yok ama kafesine girmiş. Evine girmiş.
Ya kaplanı görmek istiyorum.
Gel buz jaguar ablacığım. Kaplan bak burada gel. Aslan mıymış bu?
Nerede nerede?
Aa burada.
Aslan! Aslan! Aslan!
Seni duymuyor.
Ya da oynuyor ya.
<coughs> Gelin hadi başka birine gidelim.
Hala aslanın evi burada varmış. Bunda da havuz varmış, ne güzel.
Evet, hepsinde havuz var.
Çünkü su içmeleri için. Her hayvan su içer. Anne şurada geliyor.
Ay kocaman. Bakın.
Ay kocaman.
Evine gidiyor. Evet.
Burada ne var?
Evine gitti. Burada da beyaz kaplan varmış bak. Şurada yatıyor.
Evet. Bu da uyanmıyor.
Uyuyor evet.
Her hayvanlar uyuyor. Niye?
Sıcak olduğu için hepsi uyuyor.
Şu an benim de uyuyasım geldi.
Hı. Burada ne var?
Deve kuşu.
Evet. Burada deve kuşu var.
Sıkıyor. Sıkılıyor mu?
Bilmem. <laughs>
Sıkıyormuş arkadaşlar. Baba niye?
Balıklı heykel mi? Hey, Hem kuş hem kocaman. Deve, deve kuşu. Deve kuşu. Bu çekirdek yer mi?
Bilmem.
Yemezler bunlar bence. Bunlar maymun değil. Hadi ilerleyelim. Var ama.
Gelin kızlar gel.
Çekirdek verelim bakalım.
Merve.
Ay nasıl yiyor.
Yiyorlar. Merve önüne
Bak ben az geri çekil, az geri çekil Merve.
kıracak.
Yedi mi? Ay. Ay nasıl yedi?
Hey, al deve kuşu. Tutamadım. Hadi al. Tutamadım deve. Şurada şurada bak. Deve kuşu. Bak. Yedi. Yiyormuş. Ee, arkadaşlar çıkartmadan yiyor.
Yiyor hemen. Çiğnemeden Evet.
Yiyor, yutuyor. Ne değişik hayvanlar. Bak bak.
Hadi gel gidelim. Karşıda ne varmış?
Karşıda.
Evet. Burada da keçiler var.
Keçiler var.
<laughs> Ay çok tatlı.
Küçük küçük.
Evet.
Keçi. Keçi.
Seni duymuyor.
Ya bunlar niye duymuyor?
Hiçbiri duymuyor seni ya.
Evet.
Şu geride kocaman var. Onlar ne? Büyük olanlar.
Onlar büyük geç keçiler.
Aa, ismini unuttum.
Kulakları şöyle mi? Evet.
Hı, bak şurada siyah var.
Kulakları. Evet. Onların adını biliyordum ama unuttum.
Arkadaşlar şurada tam olarak.
Şurada siyahlar var.
Evet.
Şurada. Yakınlaştıralım mı?
Yakınlaştırdım, gösterdim arkadaşlara da.
Baba şunun ismi ne? Şu ilerideki siyah.
Böyle geziyoruz artık.
Baba, baba şu ilerideki siyahın ismi ne?
O da lama.
Lama.
Lamaymış ismi arkadaşlar.
Lama. Ay şu.
Evet. Bunun ismi neymiş? Kocaman.
Bu çekirdek yer mi?
Kocaman. Yok yemez.
Yemez.
Bu nazik onu.
Ot mu yer? Ee, yemez.
Bilmem, yemez bence.
Niye?
Vermeyelim.
Merve sahibinden izin almayak vermeyelim.
Merve gitme çok.
Fazla yaklaşma. <laughs> Çok değişik bakıyor.
Merve fazla yaklaşma.
Kapibara mı ne bir şey yazıp başla.
Çok değişik bir şeymiş. Ben daha ilk defa görüyorum bunu.
Bir şey yapacağım.
Flamingo var burada da. Ay bir sürü.
Lisa ayağını şuraya şöyle çekti.
Tamam.
Ay. Kanadını yiyor.
Yer hadi Merve.
Şuna bak kafasını.
Burası da susamuruymuş.
Hmm.
Oo.
Pipet kabukları.
Bir tane var zaten içinde.
Ama o niye böyle?
Şimdi uykusu gelmiş.
O timsah değil.
Burada timsah. Hayır. Bu rakunmuş.
Ya her yerde de rakun var. Ben biliyorum. Aa, ağaçtan ama. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.